Zuletzt wurde die Boğaziçi Universität einer der wichtigsten und historischsten.
Gözaltılar son bulmalı, bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalı, üniversitedeki, üniversitedeki polis şiddeti sona ermelidir. İki, atanan rektör bir an önce istifa etmeli. Başta Boğaziçi Üniversitesi olmak üzere bütün üniversitelerimizde seçim sistemi geri gelmeli, akademik özgürlük ortamı sağlanmalıdır.
Bir Boğaziçi mezunu olarak bugün burada Berlin'de e, yeni atanan rektörü protesto ediyoruz. E, rektörün atanmasını protesto ediyoruz. Boğaziçi geleneğine ve e, Boğaziçi'nin demokratik e, geleneklerine karşı olarak dışarıdan bir ismin, bir e, politika e, yapmaya çalışmış birinin e, rektör olarak atanmasına karşıyız. E, ve ben demokrasiyi öğrendiğim hocalarımın, demokrasiyi öğrendiği, beraber öğrendiğim arkadaşlarımın terörist ilan edilmesine, e, dışlanmasına, medya tarafından ve e, siyasetçiler tarafından e, dışlanmasına karşıyım ve üzgünüm.
Uzun bir süredir e, her şeyin süt liman gittiği, hatta ve hatta iki bin ikiden iki bin on üçlere kadar e, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin neredeyse sosyal tabanı diyebileceğimiz, ideolojik dayanağı diyebileceğimiz Boğaziçi'nden bugün bu isyanın, bu protestonun çıkıyor olması muhteşem bir şey. Bu e, müthiş desteklenmesi gereken bir şey. E, bir, bir kere onu onun bilincinde olmak gerekiyor. İkincisi ise şu, e, bu e, isyan, bu başkaldırı, bu protesto Boğaziçi'nde dahil olmak üzere dünyanın her yerinde bütün öğrenci ve üniversite eylemlerinde üniversitenin duvarlarının ötesine geçtiğinde toplumun diğer muhalif kesimleriyle birleştiği takdirde çok daha muhteşem bir yere doğru evrilebilir.
Bir Boğaziçi mezunu olarak dayanışmamıza, direnişimize burada devam edeceğiz. Berlin'de de, Münih'te de, Paris'te de, Amsterdam'da da, yurt dışındaki yani izin alıp sokağa çıkabilen her arkadaşımız gibi biz de devam edeceğiz. Ve tabii ki de biz Boğaziçi dayanışmasına bağlı olarak, Boğaziçi direnişine bağlı olarak devam edeceğiz. Ve onlar tabii ki de demokrat, demokratik haklarını kazanana kadar bu eylemlilik devam edecek. Ne kadar sürer bilmiyoruz. Belki bir sene, belki altı ay, belki iki sene. Onlar devam ettiği sürece biz de devam edeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Boğaziçi'ndeki bu protesto nelere doğru yol açabilir hiç bilmiyoruz. Unutmayın, e, hiç kimse bu iş başladığında kırk beş gündür devam edeceğini tahayyül bile etmiyordu.
Herkesin hayatta belli bir politik duruşu, belli bir e, ideolojisi var ve bu çok normal. E, bu şu demek değil, herkes her şeyin karşısında duracak ve sesini çıkaracak değil. Keşke sesimizi daha fazla çıkarsaymışız zamanında. E, ama yanlış olan bir şeye yanlış dendiğinde geriye dönüp de ama neden öncekilere yanlış demek, yanlış demedin diye sormak e, bana çok doğru gelmiyor. Sonuç olarak ortada yapılmış bir yanlış var ve biz şu an bu yanlışın karşısındayız.
Alle zusammen gegen den Faschismus! Alle zusammen gegen den Faschismus! Alle zusammen gegen den Faschismus!
Bunda Boğaziçi Üniversitesi kayıtsız kalmadı. Barış Bildirgesi imzası, Barış Bildirgesi imzalandı akademisyenler tarafından ve sonrasında zaten bu eylemlik direniş başladığı günden beri bildirileri dikkat ederseniz, hani check ederseniz eğer zaten belediye, belediyelerden bahsediliyor. Yani bunun sadece üniversite meselesi değil, bunun da farkındayız zaten. Bütün kayyumlar gidene kadar biz direnme, direnmeye devam edeceğiz diyoruz. Çünkü zaten demokratik hak, hak diye bir ilkeden bahsediyorsak eğer, bunun kapsayıcılığını biz de görebiliyoruz sonuçta ve şey, hani şu an Boğaziçi direnişindeki eylemlik şekillerine bakıldığında veya işte e, eylemle yazılan bildirilere bakıldığında kayyum, e, belediyelerdeki kayyumlara da değiniliyor aslında. Yani şu anki Boğaziçi direnişi aslında bir Boğaziçi özelinde bir direniş değil. Türkiye'deki tüm üniversiteler için e, ilerleyen bir direniş. Bunun dahili tabii ki de ka, e, belediyelere atılan kayyumlar da bizim bir şeyimiz, yani e, ya ses, ses, sesini çıkarmaya çalıştığımız bir konu tabii ki de.
Ee, geçenlerde bir film seyrettim. Boğaziçi'nden bir genç söylüyor. Diyor ki e, çok kötü diyor. Fanusun içinde büyümüşüz. Keşke daha evvelden uyansaydık diyor. Bu bence çok önemli bir şey. Şimdi bu insanlara kalkıp ne diyeceğiz? Seni seni niye daha evvelden uyanmadın? Niye kendine e, aklın başına gelmedi? Altta kalanın canı çıksın. Oh oldu sana mı diyeceğiz? Yo. E adam uyanmış. Şimdi uyanmış. Şimdi onu kucaklamak gerekiyor. Şimdi onlarla birleşme zamanı. Anlatabiliyor muyum?
Yine kitaplara, Türküleri, bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular. Yürüdüler karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler yine. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden.
Söz vardır yani ezilenin yanında durmazsanız ezenin yanındasınızdır diye. Ee, keşke dediğim gibi daha önce sesimizi çıkarsaydık.
Çinli devrimci Mao'nun bir sözü vardı. Diyor ki baskının ve sömürünün olduğu her yerde isyan vardır ve isyan meşrudur diyor. Şimdi benim için önemli olan Türkiye'de, burada veya dünyanın başka bir yerinde bu tip etkinliklerin, bu tip yürüyüşlerin, protestoların ne kadar gideceği sorunu değil. Benim için önemli olan bu baskıya ve sömürüye karşı isyan var mı yok mu? Benim için önemli olan birinci kıstas bu. İkincisi bu baskı ve sömürüye karşı isyanın nereye doğru evrileceği. Bu benim için önemli.
Kara fırtınalar sarsıyor göğü, kara bulutlar kör eder gözleri. Ölüm ve acı beklese de bizleri, onları yenmek için yürümeliyiz ve en değerli varlığımız özgürlük, cesaret ve inançla savunmalıyız. Haydi barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata.